Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet. Endeks şu anda 9390 puandan karanlık odaya girdi. %1.20'lik bir artış var. PKK'nın silah bırakma açıklamasından sonra endekste artı, eksiden artıya geçen bir endeks vardı. Şimdi Patek tarafına bakalım. Kaçla eşleşiyor? 70.90'dan eşleşiyor Patek. 71 ile karanlık odaya girmiş. Balsu Gıda'ya bakalım. Balsu Gıda'ya 17.49'dan eşleşiyor. 17.42'den eşleşiyor. 17.49'dan karanlık odaya girmişti. Buz girişime bakalım. 30.30'dan girmişti. Burası da 30.18'den eşleşiyor şu anda. Kalyon PV'ye bakalım. 62.40'dan eşleşiyor. Aynı fiyattan eşleşiyor. Enda Enerji'ye bakalım. Halka arz fiyatının üzerine çıktı. 17.70'te girdi. 17.66 ile eşleşiyor. Vişne Madenciliğin eşleşmesi var mı? Var. 319.25'te girdi. Şu an 309.75'te eşleşiyor Vişne Madencilik. Destek Finans Factoring 207 ile girdi. 206.50 ile eşleşiyor. Bigen'e bakalım. Bigen 15.41 ile girdi. Aynı fiyatta 15.41'de. Seranit Granit'e bakalım. Aynı fiyatta 10.51'de. Mopaş'a bakalım. Mopaş'ta da 27.20'de aynı. Şu an geldi ilk veriler geldi. Evet, Patek 70.90'la işi 95'te gördüğünüz gibi 479 bin lot alıcılı, 1 milyon 244 bin lotta satıcılı. Balsu'ya bakalım. Balsu'da 338 bin lot alıcılı, 2 milyon 855 bin lotta satıcılı. Bulls 30-20 30'da girmişti. 30-20 ile çıktı. 334 bin lot alıcılı, 1 milyon 780 bin lotta satıcılı Bulls girişim. Kalyon PV'ye bakalım. Kalyon PV 240 bin lot alıcılı, 432 bin lotta satıcılı. Enda Enerji'ye bakalım. 269 bin lot alıcılı, 914 bin lotta satıcılı. Şimdi devam edelim. Mopaş'a baktık. Akfen İnşaat'a bir bakalım. 542 bin lot alıcılı, 1 milyon 62 bin lot satıcılı. Gülermak 178 bin lot alıcılı, 636 bin lot satıcılı. Armada Gıda 459 bin lot alıcılı, 723 bin lot satıcılı. Sümer Varlık Yönetimi 774 bin lot alıcılı, 170 bin lot satıcılı. Çağdaş Cam 714 bin lot alıcılı, 935 bin lotta satıcılı. Durukan Şekerleme'ye bakalım. 550 bin lot alıcılı, 660 bin lot satıcılı. Kıraç Galvaniz bugün %3'lük bir yükseliş var. 560 bin lot alıcılı, 211 bin lot satıcılı.
DCD Trading şirket tarafından KAP açıklamalarından sonra, satış haberlerinden sonra iyi bir yükseliş trendi gördük burada da. 1 milyon 136 bin lot alıcılı, 47 bin lot satıcılı. Bank of 600 bin lot almış, satan İş Bankası 310 bin lot, Garanti 289 bin lot satmış burada. Evet, diğer hisselere de bakalım. Diğer hisselerde de oldukça hareketli olanlar var. Şöyle Entra'ya bakalım, %5.7, 4.6 milyon lot alıcılı, 3.4 milyon lot satıcılı. Şöyle diğerlerine Astor'da %5'lik bir yükseliş var. 1 milyon 46 bin lot alıcılı, 534 bin lot satıcılı. Saat 18.10 ve karanlık odadan çıkıyoruz. Diğerlerinde örneğin Pegasus'ta da çok iyi bir hareket vardı. 545 bin lot alıcılı, 310 bin lot satıcılı. TAV %6 yaptı havacılıkta. 1 milyon 157 bin lot alıcılı, 240 bin lot satıcılı. Yine Platform Turizm'de %7'lik bir hareket var. 310, 316 bin lot alıcılı, 378 bin lot satıcılı şekilde kapattı. Enka İnşaat tarafında bu akşam bir bilanço var. Orada da iyi bir hareket vardı. Bakalım bilanço nasıl gelecek. Kristal 670 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı, %3 6'lık bir hareket var. Enka İnşaat 68.05'ten %5'lik bir hareket var. 1 milyon 424 bin lot alıcılı, 1 milyon 160 bin lotta satıcılı şekilde bilançoyu hep beraber takip edeceğiz. Biliyorsunuz zaten Enka bizim katıla özel videolarımızda katıl abonelerine özel Enka İnşaat videosunu 2024 son çeyrek bilanço geldiğinde atmıştık. 52 liralardan hisse bugün de 69 liraları görmüştü arkadaşlar. Şöyle Pati'ye son kez bir daha bir bakalım nasıl kapatmış. 486 bin lot alıcılı, 1 milyon 240 bin lot satıcılı. Balsu'ya bakalım. 350 bin lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı. Bulls 320 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot satıcılı. Vişne Maden 1 milyon lot alıcılı, 160 bin lot satıcılı. Son anda %8 düşürdüler. Destek Finans 120 bin lot alıcılı, 208 bin lot satıcılı. Bigen 600 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Şöyle Gülermak 175 bin lot alıcılı, 630 bin lot satıcılı. DCD Trading 1 milyon 142 bin lot alıcılı, 44 bin lot satıcılı. Evet, halka arz hisselerinde kapanışlar bu şekilde arkadaşlar. Bir de sizlere şöyle bir bugünün alanlarını ve satanlarına bakalım. Bankof almış, 2 milyar 580 milyonluk alımı var. Tacirler 560 milyon, Tera 540 milyon, QNB 413 milyon. Peki satan kim? İş Bankası 714 milyon. Garanti 665 milyon, Vakıf 518 milyon, Info 490 milyon. Yani yabancı alırken yerli bugün satmayı tercih etmiş. İşlem hacmine baktığımızda bugün işlem hacminin yüksek olduğunu düşünüyorum. Evet, son günlerin yüksek işlem hacimlerinden 154 milyonun üzerinde işlem hacmiyle kapattık.
Endekste günü kaçtan kapatıyor? Endekste 9390 puandan kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen 9400 puanın direncin hemen altından kapattık. İyi bir yükseliş aldık. Dediğimiz gibi PKK'nın silah bırakması haberi şu an için piyasada olumlu algılandı. Onu fiyatlıyoruz. İnşallah pazartesi de fiyatlamanın devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller.